Winners Bracket'ın e, yarı finali bildiğim kadarıyla. Buradan da yavaş yavaş e, finale ve daha sonra büyük finale gideceğiz.
Evet. İsterseniz hızlıca bir grafikleri gözden geçirelim.
İyi olur. Grafiklere bakalım.
Evet, ekonomi tabine baktığımız zaman seksen sekiz işçi yaptığını görüyoruz Zerg oyuncumuzun.
Büyük bir kısmını kaybetti aslında bu e, dronların.
Aynen. Ve yetmiş işçi hatırı sayılır bir işçi de aslında Mufduu yapmış. Çünkü çok hızlı iki üsse çıkıyor. Ve orada hem Orbital Mule'ların desteğiyle hem de işte iki tane e, Command Center'ın desteğiyle çok hızlı bir şekilde işçi sayısını yükseltebiliyor. <clears throat> Dolayısıyla aslında çok iyi bir makro avantaj sağlıyor. Çünkü baktığımız zaman collection rate, yani gelir hızı anlamında da Mufduu ortalama olarak öne geçmeyi başarmış ki bir Zerg'e karşı bunu yapmak kolay bir iş değil yani.
Evet, kolay bir iş değil. Ünitelere bakalım. Evet, çok şey anlatıyor aslında. Killed unit count tabi. E, Mufduu anlamında yüz otuz beş tane e, ünite öldürmüş ki bunların büyük bir kısmı başlarda özellikle drone ve overlord'tu. Daha sonra tabi Roach'ları da çok fazla splash damage'la tanklarla yerle bir etti <clears throat> tabiri caizse. E, orada belki
Ve evet, hani Yavuz Zergling basmadı yani. O yüz otuz beş ünite Zergling değil. Roach, işte Overlord bilmem ne gibi böyle hatırı sayılır üniteler.
Overlord çok pahalı üniteler. Orada belki e, Burrowed Movement işe yarayabilirdi.
Kesinlikle.
E, ama tabii bunun geleceğini görmedim. Muhtemelen işte konuştuğumuz gibi hani Mufdu'nun bu build order'ından haberi yoktu Yavuz'un. Tembel Yavuz. Buradan kınıyoruz kendisini. StarCraft'ı bıraktı ve başka oyunlara sardı.
Evet.
Değil mi öyle?
Şimdi geldi, evet. Şimdi yakaladık. Dediğin gibi hocam, başka oyunlara sarınca cezasını kesiyorlar adamın burada.
Evet, kesinlikle. Ee, evet, grafiğe de baktığımızda zaten e, Mufduu e, özellikle Thor'ların üçer beşer çıkmasıyla bayağı bir grafikte aldı başını gitti.
<laughs> Ordu anlamında. Yalnız dikkat edersen hani bir plato görüyoruz ilk başta. Orada işte makroladığı dönemi anlıyoruz. Hızlı bir şekilde ikinci yüz, baraka atmadan ikinci üssü çıkıyor. Sonrasında çok hızlı bir şekilde, tam bir Zerg gibi aslında düşünecek olursak.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde ordu üretip güzel bir zamanlamayla yola çıkıyor. <clears throat> Evet, bakalım hangi haritayı seçti? Neo Planet'ı seçtiğini görüyoruz Yavuz'un. Ve hep birlikte geri sayıma başlıyoruz arkadaşlar. İkinci haritamız Neo Planet'ta T V Z'nin ikinci roundunda. Bakalım Yavuz nasıl karşı koyacak Mufdu'ya.
Bu harita nedir?
Bu harita da yine e, aslında turnuvalarda sıkça gördüğümüz ama hani çok da ladder'dan alışık olmadığımız Neo Planet. E, bir, çok güzel bir Kespa haritası. Yine başlangıç noktaları gördüğünüz gibi karşılıklı oluyor. Sağ üst tarafta kırmızı Zerg oyuncumuz Yavuz'u görüyoruz. Ve sol alt tarafta da mavi Terran oyuncumuz Mufdu'yu görüyoruz. Gerçekten görüyor muyuz? Ondan bir emin olmak istiyorum ben. <clears throat> Evet, okey, her şey yolunda.
Evet Hüseyin Hocam, e, aralarında gerçekten uzun bir mesafe var. Yalnız burada e, Zerg'ün ikinci üstünü aslında e,
Bir inceleyebilir miyiz hakikaten haritayı? Ben hani haritaya yabancıyım. Belki bakmak da faydalı olacaktır oyuncular açısından. <clears throat> Zerg tarafına gidelim. Zerg tarafına gidelim. Ee, doğal üssüne giden yol nedir? Nereden geçiliyor doğal üssüne?
evet, bir rampa ile gördüğünüz gibi doğal üsse ilerliyorsunuz.
Evet, rampayla geçiyoruz. Peki tamam, ikinci doğal üssün önü nasıl? Dar mıdır? İşte görece biraz dar ama creep anlamında biraz yol kat etmesi gerekiyor.
Evet, üçüncü üst tabii birazcık daha sıkıntılı. Ya güney tarafına doğru olan, işte şu anda görmekte olduğunuz bölgeyi alabiliyorsunuz ya da kuzey tarafına doğru olan bu bölgeyi alabiliyorsunuz.
Evet. Enteresan, hani yeni bir e, strateji göreceğiz ya da görmeliyiz gibi hissediyorum.
Aynen, bizim de aslında bu tarz haritaları özellikle bu turnuva kapsamına almak istememizin sebebi hem yurt dışı turnuvalarda sıkça görüyor olmamız bunları, hem de bizim için aslında nispeten yeni sayılabilecek haritalar olmaları. Dolayısıyla e,
Yani Ohana Ohana nereye kadar?
aynen.
Ee, evet, şu an standart gidiyor. Önden bir hatch alacak yine galiba Yavuz.
Evet, bir yandan üretim e, tabini açalım.
Evet, aldı.
Zannedersem bir Command Center göreceğiz. Evet. Hızlı bir şekilde yine bir önceki oyunda olduğu gibi Muftu'nun Command Center attığını gördük. Yavuz'un bir P A O sistemini gördük.
Bir net sorunu mu var acaba?
Bir ona bakalım ne gibi bir sıkıntı yaşıyor.
Burada <clears throat> tabii bizim yayın yaptığımız hattı kullandığı zaman sıkıntı yaşadığı için Yavuz başka bir hattan başka bir hattan çıkması gerekiyor.
Evet.
O da tabii ne kadar güvenilir bilmiyorum. Yani Yavuz da şu an hazır galiba. Biz de hazırız. Harita hazır. Queen'ler hazır. Evet, şimdi tekrar <laughs>
Queen'ler hazır, larvalar hazır. O zaman ne bekliyorsun? Ha, evet, bu arada hemen bilgiyi aldık.
eyvah sana.
Bizzat yanına gitmek suretiyle e, telefon çaldığı için pause etmek durumunda kalmış Yavuz.
<laughs>
Okey. Tabii hocam, ne kadar profesyonel olsak da bu tarz şeyler olabiliyor. Anne arar, baba arar, kız arkadaş ararsa en fenası.
Tabii kız arkadaş arayabilir. <laughs> Neredesin bu saatte?
Oradan çıkmak, hah, çık çıkabiliyorsan o işin içinden.
Şimdi anlatamazsın ki. Anlatamazsın ki bir de. Ne mi? Turnuvadayım. Pazar akşamı. Bak bak bak. Saat olmuş on.
Evet. E, Dolayısıyla bunlar gerçekten zor durumlar.
Evet, zor yani. Zor. Ah ah. Hiç açma konuları. Bir dakika, iki baraka mı var orada? Ha yok. Command Center varmış.
Barış peace diyor Muftu.
Peace mi dedi orada? <laughs> Beyaz bayrak salladı Muftu ama yemezler. O torları sürerken iyiydi. Şimdi peace diyor. Barış diyor.
Evet, Ahmet de orada iletişime geçmeye çalıştı ama olmadı.
<laughs> Ya.
<laughs> İnşaata girmek tehlikeli ve yasaktır yorumu geldi.
İnşaata girmek tehlike. Evet, şu anda drone gördüğünüz gibi oradan işçiye dokunmaya çalışıyor ve dokundu da aslında epey bir. Bakalım işçiyi orada acaba almayı başarabilecek mi?
Ya hit pointleri ha, açalım derken
Çok az hit point'la şu anda <laughs> Muftu kaçıyor ama o işçiyi kurtarabilecek mi şüpheliyim inan.
beş hit point'e kaçıyor şu an.
Güzel bir viraj aldı orada. İyi bir U dönüşüyle.
<laughs> Evet, şimdi Mari'nin de çıkması da abisini çağırdı. Abime dövdürürüm seni dedi. Evet. <laughs>
<laughs> Abime dövdürürüm seni diyor ve oradan paçayı sıyırmayı başarıyor. Tabanları yağlama dediğimiz teknikle.
Evet.
Bakalım arka tarafta sanırım e, Muftu'nun üretimine baktığımda
Fabrika mı yapıyor? Production tabi açabilir miyiz?
evet, bir fabrikanın gelmekte olduğunu görüyoruz. Bir tane de reaktör var.
Evet, benzer
İki gazını da çalıştırmakta olduğunu gördük bu arada ana üstünde Muftu'nun. Dediğin gibi muhtemelen e, yine harfiyen <clears throat>
Factory, işte Banshee, Hellion'lar, bir iki Banshee. Ondan sonra üç, üç Factory daha falan filan.
bir önceki oyunu birebir yapacak. Aynen.
Bildiğimiz işler işte.
Aynen. <laughs> Bildiğimiz işler.
Eee <laughs> ee, Engin anlat.
<laughs>
Daha ilginç şeyler anlat bari.
Muftu gene e, harfiyen uygulayacak gibi gözüküyor o açılışını ama e, eğer yine tutturmayı başarırsa gerçekten üzüleceğim yani e, Yavuz için. Keşke en azından bir replay'i izleseydi diye geçiriyorum içimden. Acaba replay'i izleyecek zaman verdik mi Yavuz? Yani yazık olacak. Neyse bakalım. Belki bir, bir değişiklik yapar Muftu ve hani tahmin ettiğimiz şeylerin dışına çıkabilir.
Ya buna inanıyor musun şu an sen? <laughs> Hakikaten. <laughs> Ben inanmıyorum.
Evet gerçekten.
Tabii burada hani bu kadar yayın yapıyoruz ama acaba e, Yavuz ne yapacak?
Tabii sözümüz şey arkadaşlar, hani şimdi yanlış anlaşılmasın, meclisten dışarı yani burada hakikaten birazcık da bazen geyiğe sardığımız olabiliyor. <clears throat> Bakalım şimdi nüfusa baktığımızda elli üçe otuz yedilik üstünlüğü var Yavuz'un. Ee, hani bu defa işler en azından Yavuz cephesinde sanırım birazcık daha olması gerektiği gibi gidiyor.
Yavuz'un doğal üstüne bakabilir miyiz? Evet, oraya bayağı bir klip ve kapatıyor şu an. Evolution Chamber mıdır onlar?
Ee, evet, üretimdeki binaları görelim Yavuz'un
Ee, yok şeydi. Doğal üstüne orada iki tane bina yapıyor ya kapıda.
rampasındaki. <laughs> Evet, Evolution Chamber görüyoruz iki tane.
Ha, iki Evolution Chamber, bir Spine Crawler'la.
Bir tane Spine Crawler.
Evet. Hellion'lara karşı kapattı ve iki üstten kalacak ve Muta'ya gidecek gibi görünüyor şu ana kadar. Çok erken de bir layer var. İki gaz daha alırsa e, daha önce konuştuğumuz açılışı yapıyor olabilir.
Öte yandan bir tane Banshee gördük şu anda üretimde ve iki adet Armory görüyoruz. Gene bir önceki oyunun aynen tekerrür etmekte olduğunu görüyoruz aslında ama sanki hani benim gözlemlediğim Yavuz bu defa birazcık daha hazırlıklı olacak gibi gözüküyor.
Gibi görünüyor. Ki Spore Crawler yapıyor.
Aynen.
Roach Warren'ı atıyor. Gazları biraz sanırım geç alacak. Buradan da ben acaba Spire gitmeyecek mi diye düşünüyorum. Çünkü gazları sanki biraz geç kaldı.
Ya da son gazı mı en son alıyor acaba falan.
Evet, bu defa hızlı bir şekilde bir Overseer yapıyor. Rakibe ne olup ne bitiyor görmek isteyecek. İşte tam da biraz önce bahsettiğim gibi üçüncü üs bu haritada gerçekten almak çok ee, kolay değil arkadaşlar. üçüncü üsse bakacak olursak, bu arada evet, şimdi o fabrikaları görüyor. Yavuz olan biten her şeyi görüyor. Başına geleceklerden artık haberdar olması lazım. Emin değildiyse de artık e, anlamış olmalı. Bir adet Banshee ve çok fazla sayıda gördüğünüz gibi e, Hellion şu anda gelmiş durumda.
Yani evet.
Bakalım orada Banshee'yi kurtarabilecek mi?
Evet, cancel gelmeli artık.
Cancel geldi, evet, orada tabii hani Zerg için bir nebze daha az kaynak kaybediyorsunuz en azından ama hiçbir zaman iyi bir şey değil bu. Ee, üstlerinizi cancel atmak çok güzel.
Transfuse.
Splash'ı da alıyor.
Ah yok, Transfuse da yok. Evet.
Transfuse edecek enerji de yok. üç tane Queen'e mal olacak bu.
Oyunu kaybetti.
Gerçekten
Ki hatch'i de atamayacak yani.
Hatch'i de atamıyor. Yine bir cancel oradan. yetmiş beş mineral daha gitti.
Evet, çok çok fazla kayıp verdi.
E, bir kaybedilen kaynaklara bakalım. Yalnız bu defa galiba Baneling gelecek. Centrifugal Hooks gördük. sekiz yüz elli kaynak kaybettiğini görüyoruz Yavuz'un.
Evet, yani şuradan sonra geriye döndürmesi hakikaten kolay olmayacak.
Evet, gerçekten oyunun bu aşamasında sekiz yüz elli kaynak hatırı sayılır bir e, meblağ, hatırı sayılır bir miktar ve geri dönen Hellion'ları gördüğünüz gibi işçiler tamir ediyor. Banshee'yi tamir edecekler ve gıcır gıcır kaldıkları yerden orada alevlerini püskürtmeye devam edecek onlar. Üretim tabine bir bakalım hızlıca. Evet, Centrifugal Hooks yolunu almış durumda. Bu defa sanırım Baneling'leri göreceğiz. Ee, tabii çok fazla sayıda Hellion'a ve işçiye karşı aslında Baneling'ler güzel gidiyor. Ama tanklar yaklaştırırsa, Banshee'ler snipe'lamazsa, o yüzden orada mikro çok önem kazanan bir etken olacak. Birazcık Zerg üstüne bakalım. <clears throat> Zerg tarafında, Zerg cephesinde durum nedir? Evet, Lair'da şu anda e, Yavuz ve bir süre daha orada kalacak gibi. <clears throat> Makro bir hatch atmakta olduğunu görüyoruz. Hatta makro iki hatch atmakta olduğunu görüyoruz. Çünkü üçüncü üssünü de tekrar almaya çalışacak.
Çünkü
Evet, o noktada bir Yav-, Muftu baktı hani üçüncü üssün acaba üst kanada da atmış olabilir mi diye ve orada göremiyor.
o, o.
Oo, evet, orada
Bir de scan atsa aslında oraya o. <clears throat> Bu arada e,
sanırım artı iki geliştirmelerini şu anda yapıyor. Bir hemen bakalım üretimde onlar gerçekten artı iki geliştirmeleri mi? Üretimdeki Terran saldırıları. Üretim tabine bir dönelim.
artı bir, artı, artı iki zırh ve şey atak geliştirmesini görüyoruz. Benzer bir zamanlamayla gelecek. Üçüncü üssünü almaya çalışmaya devam ediyor en azından. Tabii Roach'larla bu sefer orayı savunmayı bilecek ama çok çok geç kaldı.
Evet, bu arada üretim tabinde Baneling'leri gördük ve dokuz adet de Roach var.
Evet.
Metabolic boost yok şu an henüz, değil mi? Yani Zergling'ler hala yavaş şu an.
Zergling'ler yavaş ama anladığım kadarıyla zaten Yavuz pek Zergling kullanmayacak gibi duruyor. Büyük ihtimalle doğrudan Roach'lar ve Baneling'lerle bir savunma hattı kurmaya çalışacak. Bu Muftu'nun nasıl diyelim demir yumruğuna karşı artık. Çünkü tam hani artı iki geliştirmeleriyle gelen ve bütün e, işte mekanik geliştirmeleri de tamamladıktan sonra gelen güçlü bir saldırı. Bu arada arka planda da dikkat edersen olası bir all-in'e karşı Muftu iki tane bunker'ını da atmış, hazır bekliyor.
Evet, şu an e, kaçıncı dakikada saldırmıştı acaba bir önceki maçta?
Evet, şu anda on dördüncü dakikaya giriyoruz.
Sanırım on dokuz dakika gibi bitmişti o maç. E, şu aralar saldırıyordu demek ki bir önceki maçta da. Yine e, göreceğiz benzer bir saldırı. Blue Flame'de yüzde elli düzeyinde gördüğüm kadarıyla. Evet, yani bir e, Blue Flame'in ve Blitzcrank'in bitmesiyle beraber biraz geç kalmış sanırım. Timing'den tutturamamış çünkü artı ikiler bittiği zaman bunlar da bitmişti daha önce.
Evet, bu defa birazcık daha e, fabrikadaki geliştirmeler geriden takip edecek.
Geç gidiyor olabilir.
Bir miktar Roach şu anda ortada geziyorlar. Biraz kaşınıyorlar aslında ama evet, saldırıyı gelirken çok net bir şekilde gördüler. Yavuz'un şu anda hiç larva harcamaması lazım ki zaten yüz doksanlara gelmiş durumda ama ordusunu kaybettikten sonra tekrardan üretebilecek bir bankada parası yok. Eğer o üçüncü üssü biraz daha önceden kurabilseydi, evet bu arada Zerg ordusunu görüyoruz. Aslında Baneling'lerle güzel bir tuzak hazırlayabilirdi. Baneling'ler geliyor. Baneling'ler bütün Terran ordusunun içinde patlıyor.
Ho ho.
Çok güzel bir şekilde etrafını sarmayı başardı. Hellion'lar çok ters bir pozisyondaydı. Bütün arkadaki mekanik orduyu almayı başarıyor şu anda Yavuz. Ve bu defa zannedersem Muftu'nun o demir yumruğunu savuşturmayı başarıyor. Ve çok güzel bir pozisyonla saldırdı. Dolayısıyla şu anda nüfusa baktığımızda çok geriye düştü Muftu.
Şu an fazla drone kaybetmemesi lazım. Harika. Orayı tutması çok önemliydi.
Evet, çok iyi, çok iyi bir zamanlamayla kapadı. Bir yandan da bir kontra atak deneyecek. İşçilerini çekiyor Muftu. Rampayı tırmanmasını engelleyecek. Auto repair modu alıyor ama çok fazla sayıda Roach var. Bir vuruşta gördüğünüz gibi bir bir indirmeyi başarıyorlar orada Muftu'nun ünitelerini.
Evet.
Büyük bir hızla şu anda nüfusu düşüyor Muftu'nun. Oradaki bunker onu hayata bağlayan tek şey. Roach'lar gerçekten çok fazla hasar veriyor ama keşke önce işçileri alsalardı. Çünkü işçiler gerçekten yürekten tamir ediyorlar şu anda. Kanının son damlasına kadar.
Ama zaten bayağı bir işçi kaybettik. Şu an işçi sayılarına bir dönebiliyor muyuz? Nüfus farkı bile zaten anlatıyor derken droplar da geliyor.
Oo evet. Bu arada gördüğünüz gibi
Yalnız Yavuz hani E, bu savunmayı savuşturması kadar gidip bir de hani drop geliştirmelerini de yapmış.
Aynen. Yani Yavuz aslında birazcık şey yapıyor şu anda.
Ve onların elimde
E, sabredemedi. Birazcık hızlı hareket ediyor. Umarım istediği gibi sonuç alabilir bu saldırısından, yoksa Mufduu bunu çıkarırsa aniden oyuna dönebilir falan. Değişik şeyler olabilir belki diyeceğim ama çok işçi kaybetti artık.
çok fazla iş kaybetti.
Hayal görmeye gerek yok.
Şu an otuz dört işçiye kadar düşmüş durumda. E, ki zaten doğal üssü çalışmıyor. Yani hiçbir şey yapmasa, saldırmasa bile e, yani hiç gerek yok saldırmasına. Overlord'lara bekleyecek, çok mantıklı.
Evet, orada Overlord'ları alıp üstüne bırakacak tankların.
O,
Gerçekten güzel. Hani diyoruz ya Yavuz gerçekten yetenekli bir oyuncu diye. Arkadaşlar hakkını verdi herhalde söylediklerimizin. Şu anda gördüğünüz gibi çok e, gafil avladı orada Terran ordusunu. Özellikle Siege tanklar e, kuşatma modunda değilken çok iyi bir zamanlamayla saldırdı ve o Baneling'ler Terran ordusunun kalbinde patladı. O zaman tabii bütün ordusunu çok büyük bir hızla kaybedince Mufduu Good Game'i görüyoruz.
evet, Mufduu.
Helal olsun, gerçekten çok iyi. Ee, savuşturmayı başardı Yavuz Mufdu'nun zamanlamasını. Belki de hani arkadaşlar çözdüm olay budur diyor olabilir şu anda. Ne dersin Hüseyin Hocam?
Yani e, aslında çok da kayıp aldı. Yani Yavuz üçüncü üssünü kaybetti, yapamadı, makroda geri kaldı vesaire. Tutunabilecek son e, saldırısı oydu. Yani eğer o başarısız olsaydı hakikaten oradan hani iki üstüsün zaten e, Terran'a karşı. E, zorlanacaktı. Üçüncü üssü çok geç tamamlandı. Ama iyi, iyi savundu. Hani çok iyi ordunun geleceği yeri anlayınca, o birkaç roach'u feda ettikten sonra ordunun çıktığını görünce, tam ordu contain edemeden geldiğini gördükten sonra <laughs> saldırınca Yavuz kendisi de geldi zaten şimdi. Yok, görüntü de var mı? <laughs>
Evet, Yavuz şu anda gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmuş durumda.
Kıpkırmızı gelmiş. Hocam bir röportaj yapabilir miyiz? Buyur hocam, gel buraya. Gel, gel buraya gel. Oyuncuyu da sahada röportaj yapıyoruz şu an. Bir ses çekme. Engin sen verebilecek misin? Ha?
Şöyle yapalım.
Al abi, tak onu.
Hı.
Neler hissettin? Ne oldu? Üçüncü üstünü alamadın.
Yani üçüncü üssü alamadım ama yani önceki taktiğin aynısını yaptığını görünce benim de ona karşı bir taktiğim var. O Alina'ya karşı bir taktiğim var.
Nedir bu? Yani açıklaman şey değilse
Baneling'lerle beraber hani işçilerle geliyor ya, bir de Hellion'larla. Onları temizleyince gerisini hallediyorsunuz yani Roach'larla. Önceki saldırıda ben açıkçası sadece Roach'larla alırım diye düşünüyordum ama tüm işçileri birden görünce işçilerle beraber gelince alamadım yani.
hazırlıksız mı?
Ama o sırada da Baneling'im olsaydı alırdım.
Doğru.
Bakalım.
Ama şey bayağı güzel maçtı iki maçta.
<laughs>
Bayağı da yoruldun herhalde.
Evet. Çok
Stres stres var mıydı? O ilk şeyi gördün ya, ordunun çıktığını gördün ya base'den.
İkinci seferde hiç yoktu. İkinci seferde çok rahat. Dedim ki alacağım yani, kesin alacağım dedim.
Ha öyle mi? Ha.
Hatta sevindim, gel bakalım dedim de.
<laughs>
<laughs>
İ- İlk maçta peki şeyi gördün mü? Ordunun o sol tarafa çıktığını gördün mü? Muftu'nun.
Evet, onu gördüm. İlk, iki, ilk maçta görmedim. Hayır. İlk maçta hiç görmedim.
Ha, görmedin.
Onu görseydim yani ya kontratağa çıkardım. Yani yolda yakalamaya çalışırdım. Yine aynı şekilde orduyu yolda yakalasaydım orada bir high ground şeyi yakaladı yani. Üstü yakaladı.
Hı hı. Oradan belki split etsen filan gene bir derece be.
Ee, Oradan tanklarla kurunca şey yapamadım.
Yani çok tek yerden girdin ya.
Evet, split de yapmadım ya. O sırada çünkü çok hazırlıksızdım yani.
Yani bir arkadan şey yapsan, sarsan filan.
Evet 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 kesinlikle onu sonradan düşündüm. Yani şey bile yapabilirdim orada. Base trade de yapabilirdim. Bir sürü şey yapabilirdim ama işte bir anda onları görünce evet öyle oldu yani.
Yani birçok şey yapabilir. Birden görünce evet sürpriz olması. Tebrik ediyoruz seni bu arada. Yan odadan <laughs> karşılaşmana devam ediyorsun.
<laughs> Ben kalkayım o zaman, geçeyim artık.
Tamam, sen artık maçın var. Kalk abi, çok geyik yapma.
<laughs> Tamamdır.
Tebrik ederiz tekrar. Bol şans. Engin hemen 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 geyiğe sar. Git arkaya muhabbet et. İki dakika boş bırakmaya gelmiyor gördüğünüz gibi.
Yerlerimizi tekrar alalım. Heyecanımız dorukta tabii. Ee, arayı çok da fazla açmadan yolumuza devam edelim.
Evet, şu an bir bir. Son maç. Yavuz'dan da iddialı yorumlar gördük. Şu an hazırsa.
Evet, Yavuz gerçekten iddialı. Yavuz inanmış durumda.
Hazır mıyız?
Evet, şu anda bakıyorum ee, toplanmış durumdayız lobide. Eğer evet, Yavuz'un da odasına dönmesi ve işte tekrardan e, klavyesinin başına oturmasıyla birlikte, yalnız ne kadar heyecanlı bir oyuncu işte görüyorsunuz.
Yavuz da geldi. Irkını seçti. Evet abi, rengi kıpkırmızıydı. Bir geldi içeri.
Aynen renki bu. Bir de böyle aa kazandım diye hemen buraya koşmuş değil mi?
Oh. <laughs>
Hani
İlk maçtan sonra piyasada yok. <laughs> Gelme.
<laughs> yenilince gelmiyor bak hemen kazanır kazanmaz e, yanımıza geldi.
<laughs>
O da öyle sempatik bir arkadaşımız. Kendisini de hakikaten tebrik ediyorum ben. Bence bakalım üçüncü maç çok daha enteresan geçecek.
Evet, bakalım neler olacak.
Evet, Akilon Flats olacak haritamız, bir Blizzard haritası. Ee, şimdi artık Muftu da birazcık yaptıklarını gözden geçirmek durumunda kalacak. Çünkü yani en sonunda Yavuz bunu tutmayı başardı.
E, bu açılışı ilk tutan kişi oldu galiba son iki turnuvadır.
Evet, son iki turnuvadır ilk defa bu açılışı çalışmadığını görüyorum ben de. Dolayısıyla bakalım Muftu'nun da bir şeyler değiştirmesi gerekecek orada.
Bir Maselpe galiba bir ilk orduyu temizlemişti ama sonra yine yenilmişti gibi hatırlıyorum.
Evet, ilk dalgayı tutmayı başarıp daha sonra ama orada tabii çok hasar görmüştü.
Hmm.
Her ne kadar tutmayı başarmış olsa da arkadaşlar hasar gördükten sonra oyuna dönmek kolay olmuyor. Hüseyin hocam sen de gene <laughs> ya Ahmet alsanız abi şunu şuradan.
<laughs> Yani ya dursun Allah.
<laughs> Dur şöyle yapalım, daha da artık işin şeyini çıkaralım.
E, iyice görmemiş durumdayız şu an arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani işte biz ne yapalım? Yorulduk.
Aynen. Gecenin ilerleyen saatleriyle heyecanın da yavaş yavaş artmasıyla birlikte.
Saat kaç olmuş? On buçuk. Şu an şu an neredeyiz? Bağcılar'dayız. Değil mi? Saat